Şimdi beni izliyorsun. Nasıl yemek yapılır öğreniyorsun.
Allah Allah.
Zaten sabah kahvaltılarını, akşam yemeklerini hepsini ben yapıyorum. Soğan doğramayı bile beceremiyorsun. Soğanı bile doğramayı bırak, ellemiyorsun bile, soğanı ellemiyorsun.
Öyle mi? E tamam, sen doğra da görelim o zaman.
Nasıl doğranır izle.
Tamam o zaman ben en iyisi oturayım.
Bunu tabii otur, buyur.
Sen kendin tek başına yap. Nasıl olur?
Otur, tabii çok güzel olur.
Biraz daha konuşursan oturacağım, tek başına kalacaksın.
Hayır, evde de aynısını yapmıyoruz mu? Zaten evde de aynısı.
Aa, inanamıyorum sana gerçekten.
Benden sonra kalkıyorsun saat gece yatmıyorsun, sabah kalkmıyorsun.
Evet, burada nasıl gidiyor işler? Seda, asistanından memnun musun?
Hoş geldin Suna ablacığım. Hiç değilim.
Nasıl, alalım mı bundan sonra erkekleri evde de mutfağa?
Hayır, yok, yok, yok,
Almayalım mı?
Evde.
yok. Ben çok iyiyim.
Nasıl? Seda nasıl mutfakta?
Vallahi Sedan normalde yemekleri çok iyi de.
Hı hı.
Tek sıkıntı tembel.
Nasıl?
Basma ya.
Sabah kahvaltı var mı?
Ne?
Sabah.
Var.
Doğru söyle.
Biz şimdi burada çalışıyoruz.
Sabah kahvaltı.
Hafta sonları döndüğümüzde muhakkak muhakkak fix dışarıya kahvaltıya çıkıyoruz.
Evet. Evet. Dışarıya. Evde yok mu?
Evet, çıkıyoruz, o doğru. Hayır,
Evde.
Şimdi
evde var ama hafta sonu kahvaltıya çıkmayı dışarıya seviyorum.
Haklısın.
evet, haftada 2 gün evdeyiz.
Haklısın hafta.
O 2 günün bir gününü bari evde yapsak o da iyi. Yok, o hafta sonu 2 gün yok.
Bir günde mi kahvaltı hazırlamıyor?
Hayır, hazırlıyor musun abla?
Full dışarıda.
Abartıyor ya.
Ya.
Siz neler yapıyorsunuz? Bu piliç Topkapı'yı daha önce yaptınız mı bu arada?
Vallahi.
Ben yaptım.
Hı hı.
Nerede yaptın?
Hı hı.
Burada yaptım.
Evde hiç yap.
Seda zaten ben bir burada yiyebiliyorum o piliç Topkapı'yı, bir
Geçen sezon.
<laughs> Çok iyi.
çarşıda.
Çok iyi.
Ve çok da seviyorum ama evde hiç görmüyoruz.
Ay nerede çok çok seviyorsun ya? Sen tavuk sevmiyorsun ki, sen etçisin Harun.
Niye bazen yemiyorum?
Ne zaman istedin de yapmadım ben sana.
Bu içindeki şu siyahlıklar ne? Biraz dibini mi tutturdun?
Siyahlık değil. Yok, tutturmadım.
Soğanı mı yaktın?
Soğanlarımı yakmadım. Güzel kavurdum.
Biraz kurumuş gibi.
Yanmadı.
İnşallah bunlar yani öyle şey durmayacak.
Güzel kavurdum. Suyunu koymama yardım edecek misin? Ben mi koyayım?
Hadi suyunu koymaya yardımcı olalım.
Hadi, hadi birlikte yapalım.
Sonra da biz diğer masalara gidelim.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Süper.
Tavuğunuzu açtınız mı? Hı hı.
Açmadık daha, pirincimizi
Bu biraz...
Bir bakalım, şöyle bir koklayalım.
bekliyoruz.
Tamam, doğru kavurdunuz.
Güzel olmuş değil mi?
Evet, evet.
Evet, doğru kavurdum.
Peki baharatları kıvamında ve doğru kullandınız
Evet, hepsini
Evet.
mı?
ben yaptım şefim.
Tamam.
Hepsini.
Şu tavuğu bir şöyle bir açsanız elimi sürmeyeyim.
Aç tavuğu.
Bir bakayım ona da inceliğine. Tamam, ne tarafına saracaksın?
Şöyle.
Ne tarafına koyacaksın pirinç?
Bu tarafına koyup saracağım. Derisi yukarıda olacak.
Aha. Tamam.
Şu anda bakalım.
Üzerine de evet, üzerine de salçalı su.
Eminsin derisi yukarıda olacak. Eminsin. Derisi yukarıda olacak, eminsin.
Evet.
Tamam. Tamam peki, teşekkür ediyorum. Kafada soru işaretleri kalsın. <laughs> Kolay gelsin.
Tam olarak.
Altını açtığınızdan emin misiniz?
Sağ olun, açık açık.
Tamam.
Evet.
Şefim hoş geldiniz.
Güzel. Nasıl gidiyor?
Şöyle söyleyeyim şefim, bir şeyleri öğretmeye çalışıyorum şu anda.
Sen öğretiyorsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yani
Burada işler karışık. Bir
şimdi
Evet, çok karışık.
dakika. Nasıl anlatır mısın? Baharatını koydunuz mu?
bakın pilavı şimdi, evet hepsini koydum eminim.
Eminsiniz tamamen baharat koydunuz.
Evet.
Şu anda suyunu çekmesini bekliyoruz.
Koydunuz mu?
Koyduk, çok koyduk.
Biraz daha koymak gerekecek. Ama şundan değil, tarçından değil. Arkadaşlar koyduk dediğiniz bu bir iç pilav. İç pilav demek baharat demek. Görünecek. İç pilav beyaz olmaz.
Vallahi siz koyduğunuz bir şey olursa sorumlusu sizsiniz.
İç pilav beyaz olmaz arkadaşlar. Sorumluluk bana ait. Pilavı da siz yaptınız, suyunu da siz koydunuz.
Tamam, suyu biz.
Lapa olursa da ben onu sizden bileceğim. Anlatır mısınız nasıl gidiyor?
Kesinlikle olmaz.
Ne yaptınız?
Vallahi hiç iyi gitmiyor, laf sokmayla geçiyor günümüz.
Heh, ben şarkının başını söyleyeyim, sen devamını getir.
Tamam.
Bakayım olacak mı? Akşama geleceği.
Akşama geleceğim, Hacı baban evde mi?
Tamam.
Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Akşama geleceğim, akşama
Al işte.
Yemek hazır mı?
geleceğim. Evinizde köpek var.
Aa! <laughs>